Tekstil sektörünün sorunları aslında yeni başlayan bir şey değil. iki bin beş yılındaki Avrupa Birliği'nin kotaları kaldırılmasıyla birlikte Çin ve Orta Doğu'daki diğer firmaların Avrupa Birliği'ne girmesiyle birlikte rekabet şansımızı orada kaybetmeye başladık ve iki bin beşten bu yana tedbir almamız gerektiğini aslında biliyorduk, alamadık. Çin'le ve diğer ülkelerle rekabet edemedik. Bugün yirmi yıl sonra böyle bir duruma geldik. iki bin on iki yılında Vedat Özyazgan, akademisyen kendisi, bir makale yazmış. Tekstil sektörünün sorunları ve çözüm önerileri. iki bin on iki, on üç yıl önce, yani iktidarın, ekonominin çok iyi olduğu dönemde aynı şeyleri söylüyor. Aynı şeyleri söylüyor. Şu anki olan enerji maliyetleri, işçi maliyetleri, taşıma maliyetlerinden bahsediyor. Rekabet edemiyoruz, Çin geliyor, diğer ülkeler diyor vesaire. E sadece e, bu makale demiyor. MÜSİAD da rapor hazırlıyor. MÜSİAD da aynı şeyi söylüyor. Efendim Bursa Teknik Üniversitesi de e, aynı şeyleri söylüyor. Bunu niye konuşuyorum? Kendi şehrim Kahramanmaraş kadim bir tekstil kenti. Osmanlı döneminde de dokuma tezgahları var. Yine aynı şekilde çocukluğumuzda bizim çırçır fabrikaları vardı. İsminin ne olduğunu bilmezdik ama pamuktan çiğitleri ayırtıp e, onları dönüştüren yerlerdi. Daha sonra bunlar rahmetli Özal'ın teşvikleriyle dokuma ve tekstilin diğer branşlarına yansıdı ve çok büyük atılım sağladı. Kimse bilmez. Bugün üretilen ipliğin yüzde otuz otuz beşi Kahramanmaraş'ta üretilir. Aynı şekilde rahmetli Erbakan'ın bin dokuz yüz yetmişlerdeki Sümerbank tekstil fabrikasını açması da yine motive etti Kahramanmaraş'ı. Biz iplikte vardık, örmede vardık, dokumada vardık, boyada vardık, her şeyde vardık. Birdenbire bu tekstil sektöründeki bu krizle karşı karşıya geldik. Ve Kahramanmaraş ekstradan bir de depremi yaşadı. Fabrikaların birçoğu burada hasar gördüler. Bugün tekstilciler enerji ve ham madde finansman maliyetleriyle uğraşıyorlar. Dövizin kontrolsüz seyriyle, taşıma ücretleriyle, sigorta giderleriyle uğraşıyorlar. Krediye erişim sıkıntısı yaşıyorlar, teşviklerin yetersizliğini yaşıyorlar ve bildiğiniz üzere Kahramanmaraş'taki tekstilciler de kendini mısır atmaya çalışıyorlar. Yaklaşık olarak on sekiz yirmi bine yakın işçi çıkarmalar söz konusu. Konkordolar yine Kahramanmaraş'ta da konuşuluyor. Aynı şekilde bunlar devam ediyor. Biz şunu isterdik. Ülkede sorun var ama asrın, yüzyılın, bin yılın ne adlı verirseniz verin, bir deprem yaşamış kentinin sanayisine bu e, teşviklerin, bu kredilerin verilmesiydi. Van depreminde Van beş yıl boyunca aldı bunu.
Ama biz her üç ayda bir, her üç ayda bir mücbir sebep uzatılsın, uzatılsın kapıya bakana, ona buna yalvarmak zorunda kalıyoruz. Ya arkadaş, bunların bir takım mali sorunları, bir takım sosyal sorunlar, bir takım ruhsal sorunlar olacaktır. Deprem sadece ben konutu diktim, şu kadar sayıda bu kadar yaptımla çözülmüyor. Biz oraya bu insanları sosyal olaraktan da, kültürel olaraktan da her türlü imkansızlıklarıyla ilgilenilmesi gerektiğini söylüyoruz. Bugün tekstili konuştuk, mali sektör, mali durumunu konuştuk. Yarın başka bir şeyini konuşacağız.